İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Gündem tabii ki yine sıkıntılı ve üzücü. Şehidimiz var, şehitlerimiz var. Bir askeri uçağın düşmesi sonucu 20 tane şehit verdik. Onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Tabii ki yüreğimiz yanıyor. Gürcistan-Azerbaycan sınırında hava kuvvetlerimize ait askeri uçağın düşmesi sonucu 20 şehit verdik. Bir tanesi kayıp, hala aranıyor. Çok acı gerçekten. Tabii ki acılı ailelerinin feryatları var. Kolay bir şey değil. Kimisi yeni evlenmiş, kimisinin yeni çocuğu olmuş, kimisi hayalleri var. 20 tane pırıl pırıl askerimizi kaybettik. Umarım henüz neden olduğuna dair bir bilgi yok. Umarım bir dış temas sonucu bir ülkenin silahıyla olmamıştır. Çünkü çok o senaryo çok kötü bir durum yani. Teknik konulardan mı nedir? O da herhalde kara kutusunun bulunması ve araştırılmasıyla ortaya çıkacaktır. Tabii ki bütün ünlü camiası da Sibel Can sahneden birçok ünlü sayfalarında şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ailelerine sabırlar diliyoruz mesajları paylaştılar. Ya klişe sözler biliyorsunuz. Ateş düştüğü yeri yakar. Hiçbirimiz onların yaşadığı acıyı tahmin bile edemeyiz. Çok büyük acılar yaşıyorlar. Geride tabii ki gözü yaşlı aileler kaldı. İsterseniz içlerinden bir tanesini paylaşalım. Tarkan'ın mesajını paylaşmak istiyorum. Askeri kargo uçağımız Gürcistan'da düştü. Büyük üzüntüyle öğrendim. Hayatını kaybeden askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun demişler. Birçok tabii ki ünlümüzde. Dün bana da Sevdacığım değinmedin dediler. Benim dünkü videoyu çektiğim saatte sadece uçağın düştüğüne dair haber vardı arkadaşlar. Bir şehit haberi ya da ona dair herhangi bir haber yoktu. Kesinleşmemiş, netleşmemiş bir konu hakkında yorum yapmam doğru olmazdı diye düşünüyorum. Sadece bir askeri kargo uçağı düştü diye haberler vardı ben video çektiğimde. Sonrasında bu bilgiler gelmeye başladı. Çok acı. Tabii ki üzülüyoruz. Vatan evladı, görevi başında, yani askerimiz, nasıl üzülmeyiz? Hepimiz üzülüyoruz.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Şehitlerimizin ailelerine, yakınlarına sabır diliyorum. Vatan sağ olsun, milletimiz sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Ne denebilir ki böyle bir durumda? Ülkem adına üzgünüm. Keşke olmasa, değil mi? Keşke bir tane Mehmetçiğin burnu dahi kanamasa. Yani bunu tüm kalbimle söylüyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Bizler sadece, sadece onların acılarını paylaşacak cümleler kurabiliriz. Hissedemeyiz, algılayamayız, tezahür bile edemeyiz. Kim bilir o ateş düşen evlerde nasıl acılar yaşanıyor. Biliyorsunuz dün de biraz değindim. Siyaset gündemi de çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz sıcak. Çünkü Ekrem İmamoğlu ile ilgili öyle haber ki yani hakikaten dünya basını bile konuşuyor. Bir yine dün takipçim Almanya'da komple Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza konuşuluyor diye. Ekrem İmamoğlu'na 828 yıl, 2352 yıla kadar hapis cezası nedir yahu? Yani hakikaten bunu hukukla nasıl açıklıyorlar? Yani inanılır gibi değil ama tabii ki bizim de bu tarz hukuka inancımızı zedeliyor. Çünkü görüyoruz küçücük bir çocuğu sokakta öldürenlerin bazıları beraat ederken ya da ne bileyim yolsuzluğun, hırsızlığın dibini görmüşleri salı veriyorlar ülkeden kaçarken Ekrem İmamoğlu iki dönem seçim kazanmış, İstanbul Belediye Başkanlığı yapmış birisine böyle suçlamaların ben de siyasi olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bu suçlamaların valla bir şey söyleyeyim mi? At izinin it izine karıştığı bir süreçteyiz. Bakın Ekrem İmamoğlu da kendisini nasıl savunmuş, neler söylemiş. Ekrem İmamoğlu iddianameye meydan okumuş. İftiralar, kumpaslar, yargıda görülmemiş saldırı ve tacizlerle yürüttükleri hukuksuz soruşturma sonucunda 237 gün sonra iddianameyi hazırlayabildiler. Öyle bir iddianame ki iş aylardır üstünde tepindikleri sözde yolsuzluk ve rüşvet iftiraları çıkıp Cumhuriyetimizin kurucusu CHP'yi hedef almaya varmış. Size yazıklar olsun. Yazdığınız iddianame insanları tehdit ederek, rehin alarak, baskıyla, iftirayla zorlayarak kuyruk kuyruğa dizip bağladığınız yalanlardan ibaret demiş. Gerçekten cesaretiniz var mı? Hodri Meydan duruşmayı canlı yayınlayın. Bugün Özgür Özel de Hodri Meydan TRT'den canlı yayınlansın demiş. Bence doğru bir adım olur. Madem Türk milletini ilgilendiren bir dava, madem bu adamın on milyonlarca seçmenden oy almış, ülkeye, millete bunu borçlusunuz. Siz sadece kendinizi düşünemezsiniz. İddiaların altı doluysa, dolu olduğunu inanıyor ve düşünüyorsanız Bunca seçmenden oy almış, iki dönem seçim kazanmış, İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük şehirlerinden birinin belediye başkanını hakkında bu kadar 1200 yıl ceza isteyecek kadar suç olduğuna gerçekten inanıyorsanız bunu TRT'den canlı yayın mahkemeyi yayınlarsınız. O zaman toplumun aklında da hiçbir şüpheye yer kalmadan canlı canlı o savunmasını yapar. Sizler de elinizdeki delilleri koyarsınız. Tabii ki kararı hakim verecektir ama toplumun da bu konuda bir kanaati olur. Millet iradesinin temsilcisi, toplum vicdanının simgesi Gazi Meclisimiz göreve çağırıyorum diyor. Bakalım devamında neler söylemiş. Mahkemenin TRT ekranlarında ve diğer kanallardan yayınlanabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi harekete geçsin. Zaten suçlu olduğuna inanan bir insan tüm Türkiye'nin önünde yargılanmak ister mi? Yargılayan taraf demiyor, bu adımı atmıyor. Yargılanan taraf böyle bir çağrıda bulunuyor. Beni milletimin önünde yargılayın diyor. Aslında en büyük de hakkı. Çünkü milyonlarca oy almış bir insandan bahsediyoruz. Milletin temsilcileri, milletin geleceğini ilgilendiren bu yargı sürecini milletten gizlemesin. Alnımız ak, başımız dik. Bizim bu aziz millete hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yok diyorlar. Bu saatten sonra siz Ekrem İmamoğlu'na soruşturma, Mansur Yavaş'a soruşturma, muhtemel potansiyel olan her Cumhurbaşkanı adayına soruşturma başlatırsanız sizin bundan sonra yapacağınız hiçbir seçime güven kalmaz. Hiçbir seçimde kazanırsanız eğer, ki ben ihtimal dahi vermiyorum. Zaten o yüzden bu baskıların olduğunu düşünüyorum. Baksanıza ne diye çıkıp da tantana yapabiliyor, konuşabiliyor. Demokrasinin olduğu bir yerde böyle konuşabilir mi? Rasim Ozan Kütahyalı ne diyor? Sayın Erdoğan'ın oturduğu padişah koltuğu diyor. Onu öyle CHP'ye vermezler diyor. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın şu gücü var, bu gücü var, milis gücü var. CHP'nin nesi var diyor. Biz ne zaman demokrasiden böyle gücü elinde bulunduranın istediğini yaptığı bir döneme evrildik? Bunları rahat rahat söyleyebiliyor gazeteci ünvanı olan birisi. Düşünsenize arkadaşlar. Ben artık zaten hiçbir şeye inancım kalmadı. Ne yargıya, ne devlet kurumlarına. Yani baksanıza şu konuşulanlara. Olacak iş değil arkadaşlar. Bugün herhalde çark ettiler. CHP'nin kapatılması gibi bir söylemimiz olmadı demişler. Zaten dükkanı kapatın. CHP'yi kapattıktan sonra siz kendi kendinize seçim yapıp kendi kendinize kazandı. Zaten hukuku yok sayıyorsunuz. Yargıtay kararlarını uygulamıyorsunuz. O bile kendini lağvetmiş. Sadece Cumhurbaşkanı ne diyorsa o olacak gibi bir düzeye getirmişsiniz ülkeyi ki gerçekten Çok yazık diye çok yazık edildiğini düşünüyorum. Siz demokrasi treniyle geldiniz. Şimdi kaba kuvvet ve şiddetle, cebirle bulunduğunuz yerde kalmak istiyorsunuz. Buna da halk karar verir herhalde artık ne olup ne biteceğine. Çünkü böyle söyleyenleri de alıp alıp içeri attınız. Ne diyelim? Sanki her şey yolunda, süt liman, ülke güllük gülistanlık, millet zenginlik, refah içerisinde de konuşuyormuş gibi bir algı var. Yani ülkenin daha ciddi meseleleri yok mu? İktidarın rakiplerini dövmenin dışında daha önemli işleri olması gerekmiyor mu? Maalesef işte görüyorsunuz olanları. Öte yandan kendi içlerinde de kırılmalar var. Her fırsatta yanlı haberleriyle gündeme gelen tweetleriyle milletin sinir uçlarını hoplatan Furkan Bölükbaşı da Cumhurbaşkanı'na suikast ve fiili saldırı suçlamalarıyla tutuklanmış. Beter olsun diyelim. 10 Kasım'da yaptığı açıklamayı görüyorsunuz. Yok işte Menderes örnek gösteriyor. Nasıl Sayın Cumhurbaşkanı Atatürk hakkında böyle konuşur diye. Maalesef oturduğu koltuk onu gerektiriyor. Sayın Cumhurbaşkanı kendinden önceki bir Cumhurbaşkanı hakkında sizin troll ordusunun konuştuğu gibi konuşmamalı. Yani düşünsenize koskoca ülkenin Cumhurbaşkanı sizin gibi mi davranmasını bekliyorsunuz? İyi bir, en azından sevindirici bir haber. Çok fazla herhalde bu tarzda insanlara yüz mü verdiler? Ben bunların tutuklanmalarının çok uzun süreceğini de düşünmüyorum. Çıkarırlar. Kendi adamları olunca yolunu bulurlar, kılıfını bulurlar, çıkarırlar diye düşünüyorum. Hiç onun uzun uzuna bir tutukluluk olacağını düşünmüyorum. Furkan Bölükbaşı'nın tüm hesaplarına da erişim engeli getirilmiş. Günaydın, yeni mi aklınız başınıza geldi? Yani Atatürk'e söverken bunu yapmadınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tehdit ediyor diye adamı aldınız, alaşağı edip bütün şeylerini kapattınız. Bu adam Atatürk'e de dünyanın lafını etti. Keşke aynı durumu bu ülkenin kurucu liderini saygısızlık yapılırken de yapsaydınız. Değil mi? Geç kalınmış bir gözaltı ya da geç kalınmış bir tutuklama diye düşünüyorum ama zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bir tane daha var bunun gibi. O da Atatürk için saygıda duymuyorum, sevmiyorum da, öyle de böyle de iki tane. İsim vermeyeceğim. TikTok'ta Atatürk hakkında ileri geri konuşup aptal saptal tarih bilgisi olmayan hurafelerle, onun bunun ağzından duydukları saçma sapan iddialarla Atatürk hakkında olumsuz yayınlar yapan iki kişi daha var. Umarım darısı onların başına. Çünkü hakikaten O kadar kolay değil. Yani koskoca Atatürk'e, ülkenin kurucusuna hakaret etmek o kadar kolay olmamalı. Bakın hemen tehdit etti diye Sayın Cumhurbaşkanı aldınız, içeri attınız ki kendi yandaşınız olmasına rağmen. Ne diyelim? Yani işte tüm bunlar bizim bir takım yargıya olan inancımızdaki her şeyi alt üst ediyor ve yerle bir ediyor diye düşünüyorum. O yüzden keşke olmasa. Bugün üzücü de bir haber. Arkadaşlar magazine geçecek olursak yine sıkıntılı, şu Kasım'ı da bir atlatsaydık rahatlayacaktık. Özge Namal çocuklarıyla arabasıyla kaza yapmış. Şükür ki bir şeyinin olmadığı da açıklanmış. Özge Namal çocuklarıyla birlikte trafik kazası geçirdi. Kendisinde ve çocuklarında bir şey yok şükür. Açıklaması da olmuş. Geçmiş olsun diyelim. Allah korusun ya hepimizi. Bakın şehitler verdik. Ona zaten ayrı bir içimiz yandı. Yani üzülüyoruz tabii ki her gün farkındaysanız yüzümüzü güldüren haberlerden çok uzağız. Yok ki paylaşayım sizlerle yüzümüzü güldüren haber. Maalesef dün ne diyerek yayını kapattım? Yarın nasıl bir güne uyanacağız? Yarın nasıl, yarın haberler neler olacak diye. Bakın 20 tane şehidimiz var. Biz action'ı yüksek bir ülkeyiz. Yarın nasıl bir güne uyanacağımızı bilmiyoruz. 24 saatin içerisinde tepe taklak bütün gündemin değişeceği haberlere uyanabiliriz. Öyle düşünüyorum. Hülya Avşar ticarete atılıyormuş. Aman ne kadar yer yandı. Sağlık sektöründe faaliyet gösterecekmiş. Türk sinemasının ve müzik dünyasının tanınmış ismi Hülya Avşar bu kez sahnelerde değil, iş dünyasında. Artık yani güzellik geçti. Ses desen yok, sahne desen yok. Bu saatten sonra işte nasıl olsa arkasında da destek var, ticaret de yapar. Hoplarda, zıplarda, her şeyde yapar. Özgü Namal bu arada çocukları da taburcu olmuş. Çocuklarıyla geçirdiği kazada çocuklarında herhalde ufak tefek mi sıyrıklar var bilmiyorum ama sağlık durumlarının iyi olduğu şükür iyilermiş. Allah kimseyi evlatlarıyla da sınamasın. O eşini de kaybetti biliyorsunuz. Acılı bir anne aslında. İBB soruşturması Ercan Saatçi'nin de başını yaktı. Ercan Saatçi'nin 38 yıl hapsi isteniyormuş. Ya bir müzik adamı ya. Ya gerçekten bazı şeylerin altını doldurmak için kime ne zarar olmuş Ercan Saatçi'nin ya. En fazla döneminde en şaşalı konserleri AK Parti belediyeleri yapıyordu arkadaşlar. Dönderdiler şimdi buralardan da bir açık aramak için. Şimdi yok işte Ebru Gündeş'e o parayı verdi, buna bu parayı verdi diye. Ayol koca dinozor çöplüğü duruyor. Gidin soruşturacaksanız orayı soruşturun bence.
Yani siz Melih Gökçek'i yargılamadığınız sürece, o Ankara'ya verdiği zararın hesabını sormadığınız sürece bunların hepsi askıda kalıyor diye düşünüyorum. Ercan Saatçi'nin bir müzisyen olduğunu, illegal bir işlerin içerisinde olduğuna da inanmıyorum ama İBB'den dolayı İBB iddianamesinde Ercan Saatçi'nin iki farklı suç eylemiyle sorumlu tutulmuş. Ercan Saatçi'nin sahne fatura kestiği ve aldığı gerekçesiyle 3 suçtan 38 yıla, ya sahne faturası kesti diye 38 yıl istiyorsunuz. Sokak ortasında adam öldürenleri salıveriyorsunuz. Bir müzisyene 38 yıl isterken terörist olduğunu iddia ettiğiniz, terörle iltisaklı oldu dediğiniz, seçim öncesi bangır bangır dediğiniz insanları serbest bırakmaya çalışıyorsunuz. Bu ne lahana, bu ne pehriz, bu nasıl hukuk diyor insan. 40 bin kişinin ölümünün emrini vermiş bir caninin çıkarılması için meclis toplansın, o yapılsın, bu yapılsın, o görüşülsün, barış süreci çart çurt başlattınız gene. Yani inanamıyoruz ya. Hakikaten aklımızla oynuyorlar artık. Ne olacak yani müzisyenleri, gazetecileri, belediye başkanlarını, sizin gibi düşünmeyen ve sizin iktidarınızın karşısında olanları içeri atın. Size biat edenlerle yolunuza devam. Böyle bir ülke olur mu ya? Hakikaten ben Ercan Saatçi'nin illegal bir işlerin parçası olabileceği en fazla işte konser vermiştir, konser verdirtmiştir. Fatura, bu bir suç değil ki ya. Debdebeli, şatafatlı festivalleri, debdebeli, şatafatlı konserleri ne çabuk unutmuş AK Parti. Döneminin en büyük şaşalı konserlerini onlar veriyorlardı. Yani şunu söyleyeceğim. CHP'li belediyeler 3 tane zarar vermişse AK Partili belediyeler 30 tane zarar vermiştir. Eğer siz bir hukuk sistemini yolsuzluk üzerine araştırma yapması için işletmesini bekliyorsanız bu herkese eşit olmalı be kardeşim. Bir tek CHP'nin tepesinde kantarın topuzu gibi oluncası böyle hukuk olur mu? Bir tek CHP'li belediyeleri soruştursun. Bir tek CHP'li belediye başkanlarını soruştursun. Gerisi hepsinin alnının pırıl pırıl insanlar mı? Bize bunu mu söylüyorsunuz? Eğer bunu söylüyorsanız biz böyle bir hukuka inanmamızı da beklemeyin. Aklımızla da alay etmeyin diye düşünüyorum. Mesela Trump bir ara işte ne bu El Şara mı? Parfüm sıkıyor. Ya adam milletle alay ediyor biliyor musunuz? Suriye'nin devlet başkanı şu anki Şara'ya parfüm sıkıyor. Erkek parfümü al işte iyi kokla mokla. Yani maskara gibi parmağında oynuyor, farkında mısınız Trump? Çağırıyor, ayağına getirtiyor. Böyle maskara gibi oynuyor Trump. Gerçekten.
Çok enteresan süreçlerden geçiyoruz. Zinet Sali Armağan Çağlayan'a konuk olmuş ve eşiyle arasındaki yaş farkı ile ilgili sorun oldu mu diye bir soru soruyor. Eşiyle olan yaş farkının kendisine sorun olmadığını ama onu biraz sarstığını söylüyor. Niye sarstı bilmiyorum. Zaten gitarcısıydı. O bu alemden değil falan diyor ama aynı alemin içindeler. Aslında gençken bu yaş farkı çok göze batmıyor. Zinet Sali son derece genç duruyor. Yani Zinet Sali 75 yaşında bir kadın olur da sevgilisi 20 yaşında olur, göze batar. Yani 40 ile 20'li yaşlar arasındaki yaş farkı çok göze batan bir şey değil ki. Öyle değil mi? Yani bir kadın 40 yaşındadır da sevgilisi 27 yaşındadır. No problem. Veya bir erkek 40 yaşındadır da sevgilisi 27 yaşında. No problem. O gençlik evresinde bence göze batmıyor. Göze batan süreç aynı Mehmet Ali gibi veya diğer türevleri gibi. Gelip 70 yaşına torun torbalası yaşındakilerle birlikte olunca bence sakil duruyor. Zinet Sali'nin genç bir kadın görüyorum. Yani genç bir sevgili ondan 3-5 yaş, 10 yaş küçük benim gözüme batmıyor. Oradaki o skaladaki yaş farkı bana batmıyor arkadaşlar. Uçurum olunca batıyor. Yani 70'indeki bir insanın artık 70 yaş demek büyük bir deneyim demek. O kadar büyük deneyimli insanların 20 yaşında çoluk çocuğun peşinde ne bulabilir? Koşuyor olması sakil. Ama 40 yaşında kadındır da 25 yaşında sevgilisi vardır. Bana çok da tuhaf gelmiyor veya 40 yaşında adamdır da 25 yaşında sevgilisi vardır. O aralık bence çok göze batmıyor. O makas 60'tan sonra göze batıyor. Gelmişsen 60-70 yaşına bir desturun olsun be kardeşim. Hadi 50'ye kadar kurtarır ama 50'den sonra o makas farkı sırıtıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Biliyorsunuz Güllü dosyası kapanmıyor. Ferdi Aydın'ın yine iddiaları var. Değinmek istemesem de mesela ciddi bir haber. İddiaya bakarsanız şarkıcı Güllü'nün kızı hakkında yeni iddialarda bulunmuş Ferdi Aydın. Tuğyan Hanım ölüm orucuna girmiş. 30 kilo olursa cezaevine girmeyeceğini biliyormuş. Ya 30 kilo olursa ölür zaten Nihal Candan gibi. Öldürseniz demek ki bu kızı rahatlayacaksınız. Zaten 30 kiloya düşünce yaşama şansı yok. Yani cahiller de kardeşim, bir bilgileri de yok. 30 kiloya düşecek de içeriye girmeyecek, cezaevinden kurtulacak. Zaten 30 kiloya düştükten sonra yaşamaz ki o kadın.
Yaşamıyor yani. Belirli bir kilo kaybından kadın öldü gitti, gördün zaten. 39 kiloya düşmüş diyor. 30 kiloya cezaevine girmemek için uğraşıyor. 39 kiloya niye düştü acaba? İftiraya uğramış olabilir mi? Annesinin katili olarak yaftalanmak ağır gelmiş olabilir mi? Bu olasılık da var çünkü arkadaşlar. Yani bunlar kararı vermiş ama gözleriyle görmemişler. Yani gözleriyle görmemişler. Gözleriyle görmedikleri arkadaşı onu dedi, eşi bunu dedi, daha önce kavga etmiş, şurada şunu yapmış, burada bunu yapmışlarla henüz bir mahkemede kurulmamış, mahkeme bir karar da vermemiş, cinayet büro da kararını vermemişken birinin çıkıp böyle yapacak, öyle yapacak diye kamuoyunu yönlendirmesi, kamuoyunda algı oluşturmaya çalışması, ya masum çıksa da o kızın başına bir iş gelse ölse ne olacak? Kim bunun sorumlusu? Tam tamlar çal. Sen ünlü olduğunla kalacaksın, kadın ölecek. Anasını öldürdün kız da, anası öldü kız da mı ölsün? Ay hakikaten bazen kantarın topuzu çok kaçıyor diye düşünüyorum. Ya gözünle görmedin. Bu kadar daha cinayet büro, ya cinayet masası onca insan var orada. Onların bir fikri yok mu? Senin dediğin kadar kati suç delili olsa bu kadını gözaltına almazlar mı? Şimdi de diyor ki 30 kiloya düşecek, cezaevinden kurtulacak. 30 kiloya düşerse bilmem bir tarafına kına yak, ölür zaten. 30 kilo ne demek? 35 kilonun altına inince riske girdi diye haberleri izlemedin mi Nihal Candan'da? 35 kilonun altına düştü ve kurtaramadılar. Ameliyatla bile kurtaramadılar. Kadın öldü gitti. 30 kilo ne demek? Söylediğin kadın da kapı gibi uzun boylu bir kadına benziyor bu kadın. Bu kadın 30 kiloya düşerse yaşamaz zaten. Siz de bir tarafınıza kına yakın. Ya gerçekten hani üzülüyorum ya. Bırakın da yargı işini yapsın. Bırakın da devletin birimleri işini yapsın. Bu kadar bu konuya müdahil olmanızın, bu kadar bu konular hakkında bilmeden ahkam kesmenizin, sadece faraza elinizdeki bilgilerle bu kadar yaygara yapmanızın, yargı hukuk versin. Biz hukuk bir karar verir, eğer suçlu bulursa, polis suçlu bulursa arkasından bunları söylerseniz eyvallah. Öyle değil mi arkadaşlar? Bazıları birini korudu. Ne tanırım, ne karşılaştım, ne bilirim. Ama hukuk bir karar vermeden, yargı bir karar vermeden, belirli mecralardan kati delil, suç delilleri ispatlı ortaya çıkmadan birinin üzerine bak 39 kiloya düşmüş. Onu da biz Ferdi Aydın'dan kilosuna kadar da takip ediyor. Nedir bu kadar zulüm yahu? Gerçekten şaşkınım. Olacak iş değil ama maalesef bizim ülkemizde ayar da veriyor. Onu kapatılsın, o bilmem kaldırılsın. Siz kimsiniz? Pardon da talimat veriyorsunuz. Onun sayfası kapatılsın, o bir daha çıkmasın. Seyhan Soylu bu ülke için bilmem şu görev yapıyor. Yok Seyhan Soylu bu ülke için tehlikeli. Bunun karar vericisi siz misiniz? Ay Seyhan'ı da hiç sevmem yani, savunduğumdan değil. Ama yani öyle şeyler söylüyor ki sevmiş dikkat çekmeyi, anladığım kadarıyla popüler olmayı. Bu popülerliği devam ettirmek için büyük büyük laflar ettiğini düşünüyorum ama yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var. Tepe taklak getirir. Ne olduğunu anlayamazsınız. Bilmediğiniz konularda ahkam kesmeyiniz. Şöyle bir tekrar gözden geçireyim. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Ölümün de hayırlısını versin. Yani şu fani dünyada, şu kısa dünyada Allah herkese ölümün de hayırlısını nasip etsin. Çok önemli çünkü. İnanın yani finali nasıl yaptığımızda çok önemli. Bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Tekrardan kaybettiğimiz 20 şehidimizi ailesine sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor. Milletimizin, vatanımızın başı sağ olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı yakınlarına sabırlar diliyorum. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın.